Dokuzuncu Bölüm. Otelin geniş verandasında büyük bir uşak, hizmetçi, hamal, otel görevlisi, kalabalığının ve oteline onca bavulu ve sandığıyla gelmiş önemli ziyaretçisini karşılamaya bizzat çıkmış müdürün arasında büyükanne oturuyordu. Yani öldü mü ölmedi mi diye onca telgraf çekilen ürkütücü, zengin, büyük toprak sahibi Moskovalı soylu hanımefendi, yetmiş beşlik Antonida Vasilyevna Taraseviça damdan düşer gibi çıkıp gelmişti işte yanımıza. Son beş yıldan beri yürüyemediğinden tekerlekli koltuktaydı. Ama her zamanki gibi hayat dolu, cüretkar, halinden memnun dimdik oturuyor, buyurgan gür bir sesle bağırıp çağırıyor, herkesi azarlıyordu. Tıpkı generalin evine öğretmen olarak girdiğimde ilk kez onu görme şerefine eriştiğim zamanki gibiydi. Doğal olarak karşısında put gibi dona kalmıştım. Büyükanne ise koltuğuyla birlikte taşınırken keskin gözleriyle beni yüz adım öteden tanımış, hiç unutmadığı ismim ve baba ismimle bana seslenmişti. Ölüm döşeğinde ölmek üzere bir mirasına konmayı bekledikleri bu kadın mıydı diye geçirdim içimden. Yahu hepimizi, oteldekileri bile gömer bu kadın. Tanrım, ya şimdi bizimkiler general ne yapacak? Bütün otelin altını üstüne getirir bu. E oğlum, gözlerini fal taşı gibi açıp ne dikildin karşımda diye bana bağırmaya devam ediyordu. Selam bile vermeyecek misin? Pek gururlusun da ondan mı gelmiyorsun? Yoksa beni tanımadın mı? Baksana şuna. Potapıç dedi yolculuklarda hep ona eşlik eden beyaz saçlı fraklı, beyaz kravatlı, tepesinin keli pespembe görünen kır saçlı ihtiyara dönerek. Beni tanımadı. Çoktan gömmüşler herhalde. Öldü mü ölmedi mi diye telgraf çekip duruyordunuz ya. Her şeyi biliyorum. Fakat gördüğün gibi capcanlıyım işte. Biraz kendime gelerek neşeli bir sesle, "Aman Antonida, neden sizi kötülüğünüzü isteyeyim" dedim. Sadece şaşırdım. Hem nasıl şaşırmayayım böyle birdenbire? Şaşıracak ne var? Atladım trene geldim. Rahat rahat geldim. Vagonda da hiç sarsılmadım doğrusu. Sen gezmeye mi gitmiştin? Evet, şöyle bir dolaştım. Burası çok güzel dedi büyükanne çevresine bakarak. Hava sıcak, ağaç da çok. Hoşuma gitti. Bizimkiler otelde mi? Ya general? Ah, burada bu saatte hepsi buradadır herhalde. Demek burada da rutinleri, merasimleri var ha. Dediklerine göre bir araba bile kiralamış galiba. Bizim Ruses. Sen har vurup harman savur, para bitince yurt dışına. Praskovya da onlarla mı? Polina Aleksandrovna da burada. Ya şu Fransız? Neyse, hepsini kendim görürüm. Bana generalin odasını göster Alexey Ivanoviç. Peki sen burada rahat mısın? Olabildiğince Antonida. Potapıç, şu sersem müdüre söyle de bana birinci katta rahat güzel bir daire versinler. Çok geniş olmasın. Eşyalarımı da hemen oraya götürsünler. Neden hepsi saldırıyor taşımaya? Ne itişiyorsunuz? Ah sizi gidi köle ruhlular. Yanındaki kim diye sordu bana doğru dönerek. Bay Astley diye cevap verdim. Kimmiş bu Bay Astley? Bir gezgin. Benim de yakın dostum. Generalle de tanışıyor. İngiliz demek. Onun için ağzından tek kelime çıkmıyor. Gözünü dikmiş bana bakıyor. Neyse, İngilizleri severim. Haydi beni yukarı götürün. Hemen generale gidelim. Nerede kalıyor?
Büyükanneyi kaldırdılar. Öne geçip merdivenleri çıkmaya başladım. Bizim grup müthiş bir etki yaratmıştı. Karşımıza çıkan herkes durup gözlerini fal taşı gibi açarak bize bakıyordu. Otel şehrin en güzel, en pahalı, en seçkin oteli sayılıyordu. Merdivenlerden, koridorlarda her zaman soylu hanımlara, önemli İngilizlere rastlanır. Pek çoğu hemen aşağı koşup nedense pek heyecanlanmış olan resepsiyon görevlisinden bir şeyler öğrenmeye çalıştı. Elbette soranlara gelenin seçkin bir yabancı kaldığı daireye yerleşeceğini söylemiş. Koltuğuna kurulmuş büyükannenin buyurgan, otoriter tavrı büyük bir etki yaratıyordu. Karşılaştığımız herkesi meraklı bakışlarıyla şöyle bir süzüyor, bana herkesle ilgili yüksek sesli sorular soruyordu. Büyükanne sağlam yapılıydı. Koltuğundan hiç kalkmamasına rağmen çok uzun boylu olduğu bir bakışta anlaşılıyordu. Sırtını asla koltuğun arkalığına yaslamadan tahta gibi dimdik duruyordu. Kır saçlı iri kafasını hep dik tutuyordu. Keskin ve çarpıcı yüz hatları vardı. Bakışları mağrur, neredeyse küstahtı ve bakışlarının da hareketlerinin tamamen doğal olduğu hemen anlaşılıyordu. yetmiş beş yaşına rağmen yüzü capcanlıydı. Hatta neredeyse bütün dişleri yerli yerindeydi. Siyah ipekliden bir elbise giymiş, beyaz bir başlık takmıştı. Bay Astley yanımda yukarı çıkarken çok ilginç biri diye fısıldadı. Telgraflardan haberi var diye düşünüyordum ben de. Descroix tanıyor ama Matmazel Blanche henüz bilmiyor herhalde. Düşündüklerimi hemen Bay Astley'e de söyledim. İnsan ne çirkin bir varlık. İlk şaşkınlığım geçince az sonra generale indireceğimiz müthiş darbe beni çok sevindirmişti. Bir anda öyle cüretkar olmuştum ki son derece keyifli bir vaziyette en önde yürüyordum. Bizimkiler üçüncü kattaydı. Haber vermeden, hatta kapıyı bile vurmadan iki kanadı ardına kadar açtım ve büyükanne görkemli bir giriş yaptı. Biliyormuş gibi hepsi generalin çalışma odasına toplanmıştı. Saat on iki idi ve görünüşe göre kimi arabayla kimi de atla olmak üzere birlikte bir gezi planlıyorlardı. Ayrıca birkaç konuk da davet etmişlerdi. General, Polina, çocuklar ve dadılarından başka odada Descroix, birinci kıyafetiyle Matmazel Blanche, annesi Dul Madame Cominges, Küçük Prens, daha önce bir kez yine onlarda karşılaştığım gezgin bir bilim adamı olan Alman da vardı. Büyükannenin koltuğunu doğruca odanın ortasına generalin üç adım yakınına koydular. Tanrım, o etkiyi asla unutamam. İçeri girdiğimizde general bir şeyler anlatıyor, Descroix de onu destekliyordu. Bu arada Matmazel Blanche Descroix'un iki üç gündür zavallı generalin burnunun dibinde küçük prensin peşinde dolaştıklarını da belirtmeli. İçerideki toplulukta yapmacık da olsa neşeli ve samimi bir hava vardı. General büyükanneyi görünce afalladı. Cümlesini tamamlayamadı ve ağzı bir karış açık kaldı. Basilis karşılaşmış gibi gözlerini dikmiş ona bakıyordu. Büyükanne de hiçbir şey söylemeden, hiç kıpırdamadan ona bakıyordu. Ama gözlerinde inanılmayacak kadar mağrur, saldırgan ve alaycı bir ifade vardı.
Ortalığa çöken derin sessizliğin içinde on saniye kadar böyle birbirlerine baktılar. Descroix de başlangıçta donakalmış gibiydi. Ama sonradan alışılmadık bir kaygı ifadesi yayıldı yüzüne. Matmazel Blanche kaşlarını kaldırmış, ağzı aralık gayet kaba bir biçimde büyükanneye bakıyordu. Prens de Bilgin büyük bir merakla bu tabloyu izliyordu. Polina'nın bakışlarında da muazzam bir şaşkınlık ve şüphe ifadesi vardı. Sonra yüzü birden çarşaf gibi bembeyaz oldu. Bir süre sonra da kanı hızla yüzüne hücum etti ve yanaklarına al bastı. Bu herkes için büyük bir felaketti. Bense bir büyük anneye, bir odadakilere bakıp duruyordum. Bir köşeye çekilen Bay Astley her zamanki gibi vakur ve sakindi. Nihayet büyükanne sessizliği bozdu. İşte geldim. Telgraf yerine ben geldim. Ne oldu, beni beklemiyor muydunuz? Antonida Vasilyevna, teyzeciğim, fakat nasıl diye bir şeyler kekeledi zavallı general. Büyükanne biraz sus. Biraz sussaydı bir yerine felç inerdi herhalde. Ne demek nasıl? Atladım trene geldim. Demiryolu ne işe yarıyor sanıyorsun? Sizse hep evimden ayaklarım önde çıkacağımı, mirasımı da size bırakacağımı sandınız değil mi? Bir sürü telgraf yolladığınızı biliyorum. Bu işe epey para harcadınız herhalde. Buradan telgraf yollamak ucuz değildir. Ben bacaklarımı da omuzlayıp kendim geleyim dedim. Şu Fransız değil misin sen? Monsieur Descroix galiba. Evet hanımefendi. İnanın öyle sevindim ki sağlığınız bu bir mucize. Sizi burada görmek harika bir sürpriz. Evet evet pek güzel. Ben seni iyi bilirim maskara. Ayrıca şu kadarcık bile serçe parmağını gösterdi. Güvenmem. Ya bu kim dedi Matmazel Blanche'ı göstererek. Binici kıyafetleri ve elinde kamçısıyla epey çekici görünen Fransız dikkatini çekmişti belli ki. Buralı mı? Matmazel de Cominges, yanındaki de annesi Madame Cominges. Onlar da bu otelde kalıyor diye açıklama yaptım. Kızı evli mi diye sordu büyükanne dosdoğru. Matmazel Cominges bekar diye cevap verdim. Olabildiğince saygılı bir tavırla ve sesimi özellikle alçaltarak. Neşeli mi? Soruyu anlamamıştım. Sıkıcı değil mi? Rusça biliyor mu? Bak, Descroix Moskova'dayken birkaç sözcük öğrenmişti. Matmazel Cominges'in hiç Rusya'da bulunmadığını söyledim. Büyükanne birden sert bir sesle Matmazel Blanche'a dönüp "Bonjour" dedi. Matmazel Blanche da aceleyle ve gayet resmi bir tavırla şık bir reverans yaparak "Bonjour madame" dedi. Ama takındığı nezaket ve saygı maskesinin altında yüzünün aldığı ifadeden bu soru ve davranışlardan müthiş bir şaşkınlık duyduğu kolayca anlaşılıyordu. Ah, gözlerini de kaçırıyor. Şu tavırlara, resmiyete de bak. Hemen nasıl bir kuş olduğu anlaşılıyor. Aktris falan değil herhalde dedi büyükanne ve birden generale döndü. Bu otele yerleştim. Alt kattayım. Seninle komşu olacağız. Sevindin mi, sevinmedin mi? Ah teyzeciğim, inanın çok memnun oldum diye cevapladı general. Kendini biraz toplamıştı bile ve gerektiğinde ciddi, etkili konuşmayı çok iyi becerdiğinden hemen durumu kontrol altına almaya çalıştı. Rahatsızlığını duyduğumuzdan öyle etkilendik, öyle kaygılandık ki hiç umut vermeyen telgraflar alırken birdenbire yalan, yalan diye hemen sözünü kesti büyükanne.
Fakat general de sesini yükseltip yalan kelimesini duymazdan gelerek onun sözünü kesti. İyi de nasıl oldu da böyle bir yolculuğu göze aldınız? Takdir edersiniz ki sizin yaşınızda ve sizin sağlık durumunuzda, yani bütün bunlar öyle beklenmedik ki şaşkınlığımızı mazur görün. Fakat pek sevindim. Hepimiz burada olduğunuz sürece zamanınızı güzel geçirmeniz için elimizden geleni yapacağız. Tamam yeter. Boş lakırtı bunlar. Her zamanki gibi uyduruyorsun. Nasıl yaşayacağımı ben bilirim. Zaten sizden uzaklaşmayacağım. Ben kin tutmam. Nasıl göze aldığımı mı sormuştun? Gayet kolay oldu. Neden herkes şaşırıyor buna? Merhaba Praskovya, ne yapıyorsun burada? Merhaba büyükanne dedi Polina yaklaşarak. Yolculuk nasıldı? Hah, o ahlar ohlar. Yerine akıllıca bir soru nihayet. İşte gördüğüm gibi yattım durdum. Tedavi üstüne tedavi gördüm. Dayanamayıp sonunda bütün doktorları kovdum ve Aziz Nikola Kilisesi'nin zangocunu çağırttım. Daha önce benim hastalığıma tutulmuş bir köylü kadını iyileştirmiş. Bana da yardım etti. İki gün ter attım ve sonunda ayağa kalktım işte. Sonra benim Almanlar yine toplanıp gözlüklerini taktılar ve şöyle dediler. Yurt dışında bir kaplıcada kür alırsanız tıkanıklık tamamen geçer. Ben de neden olmasın dedim. Tabii. Bizim ahmak Jaziginler nasıl gideceksiniz, varamazsınız bile diye ahlayıp vahladılar. Laf işte. Bir günde hazırlandım. Geçen hafta da yanıma bir oda hizmetçisiyle Potapıç'ı, bir de sonradan ona ihtiyacım olmadığını, tek başıma da halledebileceğimi görünce Berlin'den geri gönderdiğim Fyodor'u aldım. Bir kompartıman kiraladım. Her istasyonda da yirmi kapıya sizi istediğiniz yere götüren hamallar var. Amma güzelmiş daireniz diye bitirdi sözlerini etrafına bakınarak. Parayı nereden buluyorsun oğlum? Her şeyin ipotekli değil mi? Şu Fransız'a bile borcun var. Her şeyi biliyorum, her şeyi. İyice şaşkına dönen general, teyzeciğim, ben dedi çok şaşırdım. Sanırım kimsenin kontrolü olmaksızın hem masraflar gelirimi aşmıyor. Biz burada senin gelirini mi aşmıyor? Lafa da bak. Çocukların parasını da iç etmişsindir herhalde. Vasi sevsinler. Bundan sonra böyle sözlerden sonra diye mırıldandı general öfkeyle. Artık sonunu bilmem. Bilmiyormuş. Burada rulet masasından pek kalkmıyorsun herhalde. Her şeyi kaybettin mi? General öylesine sarsılmıştı ki heyecandan neredeyse boğulacaktı. Rulet ha? Ben mi? Benim mevkimde biri ha? Kendinize gelin teyzeciğim. Galiba rahatsızlığınız henüz geçmemiş. Yalan. Hepsi yalan. Seni masadan koparamıyorlardır kesin. Hep uyduruyorsun. Hemen bugün gidip şu rulet nasıl bir şeymiş öğreneceğim. Praskovya söyle bakayım burada görülecek ne var? Neyse, Alexey Ivanoviç sonra gösterir. Sen de gezilecek yerlerin bir listesini çıkar Potapıç. Polina'ya dönerek tekrarladı. Burada görülecek ne var? Yakınlarda bir şato harabesi var. Bir de Schallenberg. Neymiş o Schallenberg? Koru falan mı? Hayır, koru değil. Dağ zirvesinde. Ne zirvesi? Dağın en yüksek yeri bir çitle çevirmişler. Harika bir manzarası var. Koltuğumu bu dağa çıkarabilirler mi? Mümkün mü? Hamal buluruz efendim diye cevap verdim. Bu sırada yaşlı dadı Fedosya gelip büyük anneyi selamladı. Generalin çocuklarını da getirmişti. Aman öpüşmeye gerek yok. Çocukları öpmeyi hiç sevmem. Hepsi sümüklüdür. Burada keyfin yerinde mi Fedosya?
Burada çok iyiyiz Antonida Vasilevna dedi Fedosya. Ya siz nasılsınız hanımım? Sizi öyle merak ettik ki. Biliyorum sen saf bir kadınsın. Peki bunların hepsi konuklarınız mı diye sordu Polina'ya dönerek. Şu çelimsiz gözlüklü olan kim? O Prens Nilski büyükanne dedi Polina alçak sesle. Rus mu yani? Ben de bizi anlamadığını sanmıştım. Neyse belki duymamıştır. Bay Astley'i görmüştüm. Yine burada dedi büyükanne şaşırarak. Sonra birden selam verdi Bay Astley'e. Merhaba. Bay Astley sessizce eğilerek selama karşılık verdi. E, bana güzel bir şey söylemeyecek misin? Bir şeyler söyleyin Polina. Çevir bunları. Polina çevirdi. Bay Astley de çabucak ama gayet ciddi bir sesle. Büyük bir keyifle sizi izliyorum. Sağlıklı olmanıza da çok sevindim dedi. Bu sözleri büyükanneye çevirdiler. Berik'in de pek hoşuna gitti. Şu İngilizler nasıl da hep güzel cevaplar uydurur dedi. Nedense İngilizleri hep sevmişimdir. Fransızlarla karşılaştırılmazlar bile. Mutlaka beni görmeye gelin dedi tekrar Bay Astley'e dönerek. Fazla canınızı sıkmamaya çalışırım. Bunu ona çevir ve alt katta kaldığımı söyle. Alt katta, anlıyor musunuz? Alt katta, altta diye tekrarladı. Bay Astley'e parmağıyla aşağıyı göstererek. Bay Astley bu daveti memnuniyetle karşıladı. Büyükanne memnun bakışlarla Polina'yı tepeden tırnağa inceledi. Seni sevebilirdim doğrusu Praskovya dedi birdenbire. İyi bir kızsın. Hepsinden daha iyisin ama o mizacın yok mu? Öf. Gerçi benim mizacım da öyle ya. Dön bakayım, biraz takma saçın falan yok değil mi? Hayır büyükanne, kendi saçlarım. Aman iyi, şimdiki aptalca modadan nefret ediyorum. Çok güzelsin. Erkek olsam sana aşık olurdum. Neden evlenmiyorsun peki? Aman neyse, gitme zamanı. Vagonda onca zamandan sonra gezmek istiyorum. Ee, hala kızgın mısın dedi generale dönerek. Lütfen teyzeciğim, yeter artık dedi general birden neşelenerek. Anlıyorum, sizin yaşınızda bu koca karı basbayağı bunamış diye fısıldadı Descroix bana. Burada her şeyi görmek istiyorum Alexey Ivanoviç. Bana bırakırsın değil mi? Diye sordu generale büyükanne. Ah elbette, ne kadar isterseniz ama ben de Polina da hatta Monsieur Descroix de size eşlik etmekten büyük zevk duyarız. Bu büyük bir zevk olur hanımefendi diye destekledi Descroix büyüleyici bir gülümsemeyle. Evet evet, Placer, çok komik görünüyorsunuz. Bir de generale dönerek ekledi. Bu arada sana para filan vermeyeceğim. Haydi beni odama götürün. Bir göz atmalıyım. Sonra her yere gideriz. Haydi kaldırın. Büyükanneyi kaldırdılar. Hepimiz grup halinde koltuğun ardına düşüp merdivenden indik. General başını sopayla vurulmuş, sersemletilmiş gibi yürüyordu. Descroix bir şeyler düşünüyordu. Matmazel Blanche önce kalmak istedi, sonra ne düşündüyse bizimle gelmeye karar verdi. Onun hemen ardından prens geliyordu. Generalin dairesinde sadece Almanla dul Bayan Comminges kalmıştı.